Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesle harika bir kahvaltılık tarif hazırladım. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. 1 kilo patatesimi bol su ile haşladım. Patateslerimin suyunu süzdüm. Eziciyle tamamını ezip püre haline getirdim. Patateslerin üzerine 100 gram rendelenmiş kaşar peyniri, yarım demet ince kıyılmış maydanoz, 1 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı karabiber ve pul biberi ekledim. Bir kaşıkla güzelce karıştırdım. Tamamen yoğurdum ve elimi hafif sıvı yağ ile yağlayıp ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlayıp bu şekilde şekil verdim. Dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Patateslerimi bulamak için 2 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay kaşığı tuzu ekleyip şöyle bir karıştırdım. Üzerine silme olacak şekilde 4 yemek kaşığı un ekledim arkadaşlar. Güzelce çırpıp karıştırdım. Bakın kıvamı bu şekilde. Patateslerimi önce sosa buladım. Ardından kızgın yağda tavanın içerisine alıp kızartmaya başladım.
Hepsini bu şekilde hazırladım. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. İki tarafını da çevirip güzelce kızarttım. Ve patateslerimiz hazır arkadaşlar. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. İnanın çok lezzetli. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.